Evet başladım. Oğlum bırak şunu. Oğlum ne zor senin çamlarla ya. Yürü git. Ramazan yürü git. Evet değerli izleyiciler. Şimdi aşaderesine gelmiş bulunmaktayız. Yollar çamur olsa da gitmeye devam ediyoruz. Ramazan yürü. Bu yolu çoğu iğcilerle bilir. Ramazan. Evet değerli izlerler. Çeşmeden su içiyoruz. Ve burada son noktayı koyuyoruz. Bu Ramazan Ayıldız, ben Özcan Tekin.
Ee,